Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hak. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. İnne iddete şuhuri indallahi isna aşara şehran fi kitabillahi yevme halakas semavati vel ard minha erbaatun hurum. İlâ ahiril ayet. Sadakallahul azim. Kıymetli arkadaşlar, Altın Silsile'de, Silsiletü Zeheb'de e, dersimiz olan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına devam ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gençlik döneminde katılmış olduğu e, bir takım e, toplulukların, bir takım e, birlikteliklerin olduğu malumunuz. Bunlardan bir tanesi de Hilful Fudul adlı e, bir teşkilatlanmadır arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Araplar da, Mekkeli müşrikler de e, Allah'ımızın e, az önce okuduğum ayet-i kerimede de beyan ettiği üzere e, on iki ayın dördünden e, dört tanesinin e, haram olduğunu kabul etmişler. Ve bu, hay, e, bu aylar içerisinde herhangi bir savaş, herhangi bir zulüm, haksızlık yapmamaya, kan dökmemeye çalışmışlar. Yani bu aylara hürmet etmişler. Zilkade, Zilhicce, Muharrem ve Recep-i Şerif olmak üzere. Tabi e, tabi bu aylara hürmetsizlik yap, yapanlar da elbette olmuştur. E, bu aylar içerisinde e, yapılan e, savaşlara büyük tepkiler e, olmuş ve onun için de bu o aylar içerisinde yapılan muharebelere ficar denmiş. Yani adaletsizlik, haksızlık, haddi aşmak gibi, gibi manalara gelen ficar muharebeleri denmiş. Bunlardan bir tanesi tabi dört tane, dört tane büyük ficar muharebesi olmuş. Bir tanesini anlatalım. Bir gün mesela Gıfarilerden Bedr ismindeki bir adam Ukaz panayırında ayaklarını uzatıp oturmuş ve Arapların en şereflisi benim diye böyle sesleniyormuş. Bunu duyan başka kabileden olan kimse de kılıcını çekerek ayaklarını kesmiş veyahut da ayaklarını yaram, yaralamış. Bunun üzerine iki tarafın adamları çarpışmaya başlamışlar. Bu şekilde bir hadise vuku bulmuş arkadaşlar. İkincisi Ficar Muharebesi. İkinci Ficar Muharebesi bir kadına gençlerin takılması meselesi. Yüzünü açmaya çalışmışlar. Kadın da diretince eteğine tikeni takmışlar. Eteği açılmış ve kendi kabilesini o kadın çağırmış. O gençler de kabilesi gelen kadının kalabalıklığını e, görünce, o kabilenin kalabalıklığını görünce kendi kabilelerini çağırmışlar ve bu şekilde bir çarpışma olmuş.
E, bu şekilde üçüncüsü ise Ficar Muharebesi, e, üçüncü Ficar Muharebesi Beni Kinane kabilesinden bir adamın Beni Amir kabilesinden birisine olan borcunu ödememesi, uzatıp durma, durması meselesinden çıkmış. E, dördüncüsü de e, Fil vakasından yirmi yıl sonra Kureyş ve Kinane oğulları ile e, Kaysi Aylan kabileleri arasında vuku bulmuş arkadaşlar. Kureyş için ölüm kalım meselesi olmuş bu hadise. Ebu Talib'in de bir iki defa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı yanına alarak bu savaşa katıldığı e, rivayette var. E, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam küçük tabi. E, onlar savaşırlarken, birbirlerine ok atarlarken Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da o okları toplayıp amcalarına tevdi ettiği rivayeti var arkadaşlar. İşte bunlara yani haddi aşmak, yani o dört ay e, haram olan, hürmetli olan o dört ayı e, ayda e, yapılmasından dolayı haddi aşmak manasında, kötülük manasında olan ficar e, muharebeleri diye, diye bunlara isim verilmiş arkadaşlar. Tabi eski eski zamanlarda da yine haksızlıklar oluyordu. Yani Efendimizin döneminden çok önce de yani haksızlıklar oluyordu. Bu haksızlıklara karşı duran Fadl ve Fudayl adlarında iki üç kişi bir araya gelerek bu haksızlıklara dur diyeceğiz. Zalimlerin karşısında olacağız. Mazlumların yanında olacağız. Kimse artık bundan sonra kimseye adaletsizlikle, haksızlıkla davranmayacak, davranamayacak şeklinde bir teşkilatlanma söz konusu oluyor arkadaşlar. Tabi bu eski. Sonradan da Mekke'nin Efendimizin gençliği döneminde, çocukluğu döneminde de bu haksızlıklar devam edince, hatta bunlardan bir tanesi de e, Zilkade ayı içerisinde e, Yemen Zebit kabilesinden bir adam satmak için Mekke'ye bir deve yükü mal getiriyor. E, Mekke'nin ileri gelenlerinden, e, ileri gelen kişilerinden As bin Vail Zebid'in malını alıyor ama parasını ödemiyor. Adamcağız da Abdüldar, Mahzum, Cuma, Semih, Adi oğulları gibi Mekke'nin azılı kabilelerine başvurarak e, mallarının parasını vermediği için onu, onu şikayet ediyorlar. E, bu As bin Vail'e şikayet ediyorlar. E, bu da e, o kabilelerin reisleri de bu adama yardım etmek nerede dursun, bir de adamı kovuyorlar. E, bu da e, bu Zebid adındaki o zat da e, Ebu Kubeys Dağı'na çıkıyor. Umre'ye ve hacca gidenler bilirler.
E, Beytullah'ın hemen yakınındaki Ebu Kubeys Dağı'na çıkıyor. Oradan beri e, bir şiirle beraber, biliyorsunuz Araplar fasih ve beligh e, kimselerdir. Hemen e, ifade edecekleri şeyleri anında şiire dökebilen ve çok güzel ifade edebilen, çok güzel terennümlerde bulunan kimselerdir. E, şiirle beraber e, meramını anlatıyor. Ve Beytullah'ın etrafında oturan e, Mekke'nin ileri geri gelir kimseleri de e, bu adamın derdini duyuyor. Ve onlara da bizatihi o Zebidi de onlara sesleniyor. Ey Fihr halkı diye bağıra bağıra okuduğu şiiri onlara tekrar e, okuyor arkadaşlar. Onlar da artık e, bu haksızlıklara bir dur demek lazım diyerek ne yapıyorlar? Bir araya geliyorlar. E, ve <clears throat> eski hani e, Fadl ve Fudayl adındaki kimselerin kurmuş olduğu haksızlıklara karşı kurulmuş olan o teşkilatlanmaya atfen ne diyorlar? E, biz de bir teşkilatlanma kuralım. Bunun ismine de e, Hilful Fudul, yani fadılların yemini anlamına gelen Hilful Fudul'u kur, kuruyorlar arkadaşlar. Bu e, Hilful Fudul e, merasiminde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da amcalarıyla beraber bulunmuş arkadaşlar. Ahmed İbni Hanbel'in müsnedinde rivayetine göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Cüdad'ın evinde yapılan antta ben de vardım buyuruyor. Ve fi sahihi an Talhate enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal lekad şehidtu hilfen ma'a umumeti fi dari Abdullah ibn Cud'an ma uhibbu enne li bihi humran na'ami ve lev du'itu fi bihi fil İslami le ahbebtu. Yani ben e, amcalarımla beraber diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, Abdullah İbni Cüdad'ın evinde e, birlikte bulundum. O Hilful Fudul'da hazır oldum diyor. O, o meclisten o kadar memnun oldum ki yani e, kızıl develer, ona karşılık kızıl develer bana verilecek olsa kızıl develeri reddeder. O Hilful Fudul'da e, bulunmayı tercih ederdim buyuruyor. E, ve İslam geldikten sonra da böyle bir e, toplantıya, böyle bir şeye davet edilecek olsam elbette ben iştirak ederdim buyuruyor. Yani bu Hilful Fudul niçin kurulmuş? Dediğimiz gibi eskiden yapılan bir e, adaletsizliğe karşı kurulan o teşkilatlanmaya atfen kurulan Hilful Fudul adlı verilen bu teşkilatlanmanın Efendimizin e, beğenisini kazanmış olduğu, insanların e, hak, hakkını tevdi etmek için kurulmuş olan bir teşkilatlanma olarak Efendimiz de ne yapıyor? Onu anlatıyor arkadaşlar. Bu Hilful Fudul Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan çok sonra bile e, tesirini gö- göstermiş arkadaşlar. İnsanlar bunlara e, bu teşkilattan çok çekinirlerdi ve bu şekilde haksızlıktan e, geri dururlardı. Hazreti Hüseyin Efendimiz ile Hazreti Muaviye'nin yeğeni, e, Mekke'nin valisi olan, e, yeğeni olan e, Velid bin Utbe'yi, Utbe'nin e, bir e, ihtilafı oluyor. Hazreti Hüseyin Efendimiz ile bir ihtilafı oluyor. Zülmerve'deki bir maldan dolayı bir ihtilaf aralarında çıkıyor. Velid e, valilik e, yani gücünü kullanarak e, Hazreti Hüseyin Efendimizin malını vermiyor. Hazreti Hüseyin Efendimiz de vallahi ben de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mescidinin kapısına giderim ve kılıcımı da çekerim. Ondan sonra bütün milleti de Hilful Fudul'a davet ederim buyurunca e, bu e, valide e, hemen ondan çekiniyor arkadaşlar. Hilful Fudul o kadar tesir eden, insanların ismini bile duyduğu zaman haksızlık etmekten vazgeçmiş olduğu bir teşkilatlanma. Tabi e, yeryüzünde böyle haksızlıklar olmuştur, e, şu anda oluyordur ve olacaktır. E, bunların karşısında duran da e, bir e, elbette bir toplantı, bir teşkilat, e, bir birliktelik olmalıdır arkadaşlar. Yani zalimin karşısında duracak, e, mazlumun yanında olacak, e, haklı hakkının e, yani haklıya verileceği bir teşkilatlanma olması gereklidir arkadaşlar. Zaten İslam onu emretmektedir. İnsan zalimin karşısında olmalıdır. Mazlumun yanında olmalıdır. E, zulme e, sessiz kal- kalmak zulme rıza anlamına gelmektedir. E, bugün işte görüyorsunuz Gazze'de e, mümin kardeşlerimiz ne haldedir? Ama değil bir kafirin onların yanında olması, müminlerin bile onların yanında olması işte görüyorsunuz mümkün e, gözükmemektedir. Yani öyle görünüyor. Görünen odur ki hiç kimse onlara e, bizatihi fiili olarak yardım edememektedir, etmemektedir. Dünyevi çıkarlar, dünyevi beklentiler, malımı kaybederim, işte e, gücümü kaybederim, kuvvetimi kaybederim, e, işte diğer kafirlerin e, işte ne bileyim saldırısına uğrarım şeklindeki işte düşünceler midir, nedir bilemiyoruz. Ama bütün Arap milleti, Müslüman halklar, Müslüman devletler hep bu işte geri durmaktadırlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz o Hilfül Fudul'un isminin yıllar sonra bile tesir ettiği noktada öyle bir teşkilatlanma, öyle bir kuvvet, öyle bir devlet bu Müslümanlara nasip eylesin ki hiçbir kimse kimseye zulmedemesin. Mevla Teala Hazretlerimiz Gazze'ye yardım eylesin, Filistin'e yardım eylesin, Doğu Türkistan'a yardım eylesin, Myanmar'a yardım eylesin. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz haksızlık etmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Kimsenin hakkına tecavüz etmekten hepimizi korusun, kollasın, kayırsın. Ahirette e, Mevla Teala'nın huzuruna E, birilerinin hakkına girerek, birilerine haksızlık ederek, birilerini döverek, birilerini söverek, birilerinin ırz ve namusuna, şeref ve haysiyetine taan ederek Allah'ın huzuruna çıkmaktan cümlemizi muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.